Merhabalar. Sağlıklı olmak ve sağlıklı olma halimizi yükseltmek için çok değerli bir uygulamayı bugün dikkatinize sunmak istiyorum. Doğru solunum yapmak ve kontrollü solunum egzersizlerini yaşamımıza almak. Bunu nereden öğreneceğim derseniz inanın ilk günden itibaren, ilk paylaşımından itibaren sizlerle doğru solunumu, doğru solunumun önemini, kontrollü solunum egzersizlerinin faydalarını ve kontrollü solunum egzersizlerini paylaşıyorum, paylaşmaya da devam edeceğim. Ya da Dengede ve Mutlu Kalın adlı kitabımda bir bölüm sadece solunuma ayrılmıştır. Onu edinerek bu bilgilenmeyi kendinize sağlayabilirsiniz. Ya da her ay düzenli olarak açmaya çalıştığım Doğru Solunum Dengeli Yaşam eğitimleriyle de bu konuda ayrıntılı bilgi sahibi olabilirsiniz. Hangisi size uyarsa onu kendinize yol gösterici olarak alın. Yeter ki alın, solunum farkındalığınızı geliştirin derim. Bakın, sağlıklı olma hali dendiği zaman hemen aklımıza ne yiyelim, ne içelim, hangi baharatı, hangi desteği kullanalım, nasıl pişirelim gibi sorular geliyor. Ama doğru solunum yapıyor muyum, bugün solunum hızım nasıldı gibi bir soruyu sormak hiçbirimizin aklına gelmiyor. Oysa ki beslenmeden çok daha önce solunum farkındalığını oluşturarak doğru solunum yapmak ve kontrollü solunum egzersizlerini yaşamımıza almak yaşam kalitenizi inanılmaz yükseltecektir. Bunu bir bilim insanı, bir doktor olarak büyük samimiyetle söylüyorum. Dengede ve mutlu kalın lütfen.